Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lezzeti ve muhteşem görüntüsüyle iştahları kabartan oldukça güzel ve herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tatlı tarifi paylaşacağım. Şekerpare tarifi. Sizleri daha fazla bekletmeden tatlımın yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabına iki yüz gram tereyağı, yarım su bardağı pudra şekerini ekleyip güzelce karıştıralım. Ardından iki adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Onu ekleyelim. üç yemek kaşığı irmik, bir paket vanilya, bir çay kaşığı kabartma tozumu da ilave edip güzelce birbirine karışmasını sağlayalım. Ardından iki buçuk su bardağı unumu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyelim ki yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Evet, hamurumun kıvamı çok güzel oldu. İstediğim yumuşaklıkta. Şimdi en zevkli kısımlarından birisi şekil vermekte. Ben böyle uzunlamasına şekil verdim. Elimle bastırıp, e, siz dilerseniz yuvarlak şekilde verebilirsiniz. Şekerpare hamurumuz yağlı olduğu için ben tepsimi, fırın tepsimi yağlamadım.
Böyle çatalla üzerine güzelce bastırıyorum. Hem e, tatlımızın kabarmamasını istiyorum hem de böyle e, şeklinin güzel olmasını istiyorum. Üzeri için bir yumurta sarısını ayırmıştım. Şimdi onu güzelce üzerine sürüp ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Tatlımız fırında pişerken biz de şerbetimizi hazırlayalım. iki su bardağı toz şekerim, üç su bardağı su ve dört beş damla limon suyumu bir tencereye alıp karıştırıp ocakta böyle şerbet kıvamına gelinceye kadar pişireceğim. Evet, fırında tatlım istediğim kıvamda kızardı. Şimdi ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kaynatıp ılıttığım şerbeti üzerine gezdiriyorum. Ve şerbetini güzelce çektikten sonra servise hazır. Videomu izlediyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz çok çok sevinirim. Başka bir tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.